Merhaba, benim adım Rüya. Bugün sizlerle içli köftenin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. İlk önce iç malzemelerini sayıyoruz. Birazcık yağ, birazcık da soğan, birkaç tane, yarım kilo kıyma ve baharatlar. Evet, şimdi yağımızı döküyoruz. Isındıktan sonra soğanlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi soğanları birazcık kavuracağız pembeleşene kadar. Soğanlarımızı birazcık kavurduk. Şimdi de kıymamızı ekliyoruz. Karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, tuz, bir kaşık salça. Şimdi de karıştırıyoruz. Şimdi de dış harcını yapacağız. Suda beklettiğimiz bulgurlara baharat çeşitlerini ve bir kaşık salçayla karıştıracağız. Ardından 2 kaşık unla iyi güzel bir kıvam alana kadar karıştıracağız, yoğuracağız. Şimdi dış harcımızı ve iç harcımızı yaptık. Şimdi bunları birleştiriyoruz. Şimdi bunları köfte haline getiriyoruz. Bir hale getiriyoruz. Şimdi bunları hazırladık ve kızartmaya gidiyoruz. Şimdi de kızartıyoruz. Ve kızartmaya devam ediyoruz. Evet, içli köftemiz hazır. Afiyet olsun.